Değerli kardeşlerimiz, sorularla islamiyet nokta com sitemize gelen bir soru şöyle. Kurban eti nasıl değerlendirilmelidir? Evet, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bu konuda bize temel üç esas bildirmiştir. Kurban eti takriben üç kısma ayrılır. İlla da kilo kilo bölmek şart değil. Takriben. Yani bazı aileler vardır ki çok kalabalıktır. Zaten çok da fazla evlerine et girmiyordur. Tamamını tüketebilirler mi? Tamamını tüketebilirler. E bazı aileler vardır zaten diğer, diğer zamanlarda da evlerine et girebilmektedir. Durumları da müsaittir. Et, kurban etinden teberrüken bir parça tatsam bana yeterlidir diyorsa tamamını tasadduk edebilirler ve tasadduk ederler. Ancak temel espri sünnet olanı şudur. Bir Müslüman kestiği kurbanının bir kısmını aile fertleriyle beraber ayırır ve aile fertleriyle beraber yer. Bir kısmını da eş, dost, yakın akraba onlara ikram eder. Bir kısmını da yoksullara, fakirlere veya hayır kurumlarına verebilir. Ancak öyle bir zaman gelir ki toplumda kıtlık vardır ve insanlar hakikaten zor durumdadırlar. Siz de kurban kesme gücünü Allah size verdiği için kurban kestiyseniz üç günden fazla evinizde o kurban etini bulundurmayın. Bu konuda Peygamberimizin özel bir tavsiyesi vardır. Dolayısıyla eğer kıtlık dönemi ise, yoksulluğun arttığı bir dönemde ise çok aç, açıkta insanlar varsa kurban etlerini üç gün içerisinde ya çoluk çocuğumuzla yemeliyiz ya da mutlaka yoksullara ve dostlara taksim etmeliyiz.